Milas'ın insansız hava aracıyla çekilen kuş bakışı görüntüsü bugün sosyal medyada kısa sürede büyük ilgi gördü. Şehrin tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve modern yaşam alanlarını bir arada yansıtan görüntüler izleyenleri adeta mest etti. Yüksekten bakıldığında Milas'ın eşsiz silüetiyle göz kamaştırdığı bu özel kareler pek çok sosyal medya kullanıcısı tarafından beğeni ve yorumlarla paylaşıldı. Görüntüler Milas'ın tanıtımına katkı sunarken bölgenin sahip olduğu potansiyeli de bir kez daha gözler önüne serdi.